Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da kombinler yapacağım ama bazen iki tane birkaç tane kod olacak. Evet ama böyle şey yapacağım ben. Birazcık şey yapacağım, böyle yabancı bir ülke gibi bir şey yapacağım işte. Ama peşimden koşturmasalar iyi olur oyunda. Da neyse, hadi başlayalım biz. Şöyle tabletimi taşıyayım. Arkadaşlar, siz de Roblox adımı istiyor musunuz? Yani verebilirim de ama hesabımı çalmazsanız veririm. Çalarsanız da vermem. Yeni hesap kurdum arkadaşlar çünkü neydi? Şey arkadaşlar oldu. Biraz <gasps> Roblox şeyi değişmiş arkadaşlar. Bu bende bir kere olmuştu. Bir kere daha oldu arkadaşlar. Burada kafalar falan var. Birazcık bekleyelim, donukluğu geçsin. Durduracağım birazcık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte devam edelim. Şöyle saç yerine girelim. Saçlarda bayağı bir değişiklikler olmuştur kesin. Bu bende bir kere daha olmuştu ama geri gitti arkadaşlar, silindi yani. Neyse, ben bunu alacağım. Bu saçı alacağım. Gördüğünüz gibi buradaki saçı alıyorum. Hadi bazılarda olabilir evet ama arkadaşlar bilmiyorum valla. Ben de bir kere oldu. Hesabımı yenilediğim için geri gelmedi. O yüzden üzüldüm valla. Neyse, kıyafet yerlerine girelim. Kıyafet yerinde şu kazaklara bakalım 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 neler varmış. Ha, keşke gövde de gelseydi arkadaşlar. Vallahi çok iyi olurmuş. Bakalım. Neyse arkadaşlar, yünlü bir şey seçmeyelim. Normal kağıt kıyafet giyinelim. Kağıt kıyafet birazcık daha güzel. Ha, ben kuzenim Ebrar gibi yapacağım. Kombini. Ebrar üzülme, seni çok seviyorum. Ertuğrul'u da. Onlar benim can ciğer kuzenlerim. Onları da çok sevdiğim için birazcık kopyalayabilirim yani, değil mi Ebrar, değil mi? Neyse, giyinelim bakalım. Şu nasılmış? Arkadaşlar lütfen yorumlara kötü kötü şeyler yazmayın. Vallahi çok üzülüyorum. Sesimi açıp böyle şey yapamadığım için üzüldüm. <coughs> Allah bismillah. O yüzden öyle oldu. Neyse. Aa, bakın Ebrar katıldı, o kardeşim, <laughs> arkadaşım. Arkadaşım diyorum ya, kuzenim pardon. Bak başka başka şeyler de seçebiliriz. Bakalım neler var daha. <gasps> Şu üstte aşık oldum ben, bunu giyineceğim.
Ha, bakalım bu alt nasıl? Bakın gördünüz. <laughs> Lan bu ne? <laughs> Şu an kuzenimgille görüntülü konuşuyorum. Seslerini sessize aldılar. O yüzden böyle oldu. Neyse. Ya çıkın önümden Ertuğrul. Sesimi duyuyorlar arkadaşlar şu an onlar. Sesinizi açabilirsiniz Ertuğrul. Açın.
Açtım. Ne?
Evet arkadaşlar, sesleri bu.
Zeytin. <laughs>
Bir şey olmaz arkadaşlar. Neyse, rahatsız olduysanız kapatabilirim yani. Rahatsız olmayın sakın. Sakın sakın. Lime rahatsız olmayın.
Neyse ben kapatayım, rahatsız olurlar.
Hayır, kapatma. Ne yapıyorsun? Kapatma lan. Mink yazdım arkadaşlar. Mink yazınca mükemmel bir şey çıkıyor. Bu yüzü alıyorum. Tamam, sonra buraya girip Red Las Hes yazıyorum. Allah'ım inşallah çıkar. Bakalım var mı, gelmiş mi? Ha, bakın burada. Bunu alıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse. Ebrar çık önümden. Vallahi oraya gelip döverim seni. Evet, devam edelim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Gece baba gece baba. Ebrar'ın telefonu nerede? Sesinizi açıp Ebrar söylesin. Ebrar neredeymiş? Bu telefon nereden buldun?
Evet, telefonu nereden buldun? Söyle Zeynep'e.
Neyi?
Telefonu, hani senin elinde telefon var diye.
Ne diyorsun sen, ben bilmiyorum.
Neyse Zeynep boş ver, hadi biz sesimizi kapatıyoruz.
Tamam. Erto da katıldı vallahi, keyifler yerinde. <laughs> Arkadaşlar ablam da katılacağını söyledi. Ablam da katılacak. Ayşe istersen sesini sen de söyleyebilirsin. Tamam, hayır dedi. Tamam arkadaşlar.
Neyse bizim sesimiz açık kalsın.
Tamam, ben kapatıyorum ekranı yani Ertuğrul. Böyle siyah.
Tamam.
Aha bakın bu da kuzenim. Ertuğrul bunun adı da arkadaşlar. Bu da böyle.
Bir dakika.
Bakalım.
Gerçek yüzümü göstereyim şöyle. Yani gerçek yüzümü değil. Üstümü giyeceğim. Gerçek üstümü. Ha, bak benim mesela gerçek üstüm bu arkadaşlar.
Bir saniye de bakın böyle gördüğünüz gibi buradaki. Bu da her zamanki kombini tabii ki de en sevdiği can ciğer kostümü.
<laughs> Bak gerçekten ya. En sevdiğim kostüm bu.
Ha, bir saniye arkadaşlar, ben böyle telefonu bulmaya çalışacağım. Ben bulacağım. Vallahi inadıma bulacağım. Var bir tane.
Aa, Ebrar araba olmuş.
Bakın gördüğünüz gibi kuzenim Ebrar telefonu aldı. Ay telefon diyorum. Her şey karıştı. Telefon aldım. Bir saniye çıkın çıkın bir önümden Ertuğrul, çıkın vallahi. Çıkın.
Aa, senin ablan da Ayşe geldi. Ayşe geldi.
Arkadaşlar ben seçiyorum.
Ayşe geldi.
Arkadaşlar bir saniye.
Bana içecek ver. Bana namlam ver.
Arkadaşlar başladı. Ya bir saniye. Durun. Bir saniye şuraya pembe ve telefon yazacağım.
Evet. Kedi oldu.
Neden?
İşte.
Nerede kedi kara gidelim?
Ay Allah'ım. Ya hiçbir şey çıkmadı. İşte buna nefret ediyorum. Çok gıcık oluyorum. <sighs> Neyse bir tane buluruz artık.
Ebrar dur.
Arkadaşlar buluruz. <sighs> Hiçbir şey gözükmüyor. Vallahi canım can yerim. Her şeyim krallar. Önümden birisi var. Çıkartabilir misiniz acaba kuzenler?
Şey bu kim ya? Çıkar.
Allah bilir.
Bu.
Biz bilemeyiz. Lan niye dönüyorsunuz önümde ya? Allah'ım! Arkadaşlar ben de şimdi şey yapacağım. Kod yapacağım. Kedi kodu. Çünkü onlarda da var. Biz grubuz aslında. Ablamda da var o kod grubu. İşte öyle şekilde.
Bir saniye. Ertuğrul bir susar mısınız? Şöyle ses. Ece Arı'nın telefon... Ay. Yanlış yazdım. Bir saniye Ertuğrul. Ne yazacaktım lan? Dur. Ece Arı'nın kedinin kostümünün kodu.
Hepimiz Zeynep'in
Kedilerinin mi? Yuh. Aa gelmiş valla. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlattım. Her şeyimi çıkartıyorum. Bir önümden çıkar mısınız Ertuğrul? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle nasıl yapıyorduk lan? Karakterimiz nerede lan bizim? Lan bir durun. Arkadaşlar ben durdurup kıyafetimi yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte kodları yapacağım ama videoyu durdurup yapacağım arkadaşlar yani. Çok uzun sürebilir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kafası burada. Kafasının kodunu sizlere veririm. Başka bir gün. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gövde geldi. Şimdi boyumu da bir kısaltalım. Şimdi sadece şapkayla şey kaldı. Ertuğrul bir yanıma geç. Dümdüz dur. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kedi yapacağım ama o erkek olduğu için böyle oldu vücuduna. Neyse. Bakın şuradaki giden ablam, şu pembeli E yazan kuzenim Ebrar, şu da Ertuğrul kuzenim erkek. Oradaki de ablam. Bakın önüme geçti orada. O da açık pembeli. Neyse ben yapıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi vücut kodu burada. Size gösteriyorum şu an.